Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 11 Mart 2024 günlerden pazartesi arkadaşlar. Güzel bir montajın sonundayız arkadaşlar. Ramazan ayının arkadaşlar ilk günü, Ramazan, bütün Müslüman aleminin Ramazan ayı arkadaşlar mübarek olsun. İlk gündeyiz, orucun ilk günü. Sincan'dayız, Plevne Mahallesi'nde. Daha önce aynı kombiyi aynı bu binaya yine bağlamıştık arkadaşlar. Güzel bir montaj oldu. Kombimiz Citius Premix. Arkadaşlar şöyle güzel bir şekilde alt bağlantılarımızı değiştirdik. Yoğuşma giderimiz şöyle alttan peperece burada alıp lavabo giderine çatal atarak bağladık. Bacağımız şöyle yanına çıktı aynı üstteki gibi. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinizde kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Telefon numaram videolarımın altında vardır. Ankara ili sınırları içerisinde uzak ilçeler hariç her marka model kombiyi satıyoruz arkadaşlar. Petek temizliği de yapıyoruz biliyorsunuz. Petek temizliği yaptırmazsanız az önce burayı da temizledik. Kombinin içi tortu çamur dolduğunda yeni kombiler garanti kapsam dışı oluyor. Hem de petekleriniz ısınmıyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Herkese iyi günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Yarınki montajımızda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, dostça kalın.